Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. üç Ağustos Cumartesi günü gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ankara'da on koşulu bir gündüz programı var. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi videoya rica ediyoruz. İki tane altılı ganyan var. Kalabalık bir program var Ankara'da. Aynı zamanda İzmir ve Diyarbakır tahminleri de olacak kanalımızı ilerleyen dakikalarda. Ankara ile başlayalım. Birinci koşu saat on üçte birinci altılıyı başlan-, başlangıcı. Handikap on beş dişilere ait üç yukarı İngilizler bin üç yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta dokuz ismin mücadelesinde bizim favorimiz ve önceliğimiz yedi numaralı Somebody Stop Me elli iki kilo Müslüm Çelik'le ilk atımızdır. Rakip olarak kendisine sekiz numaralı Winter Sunshine Ercan Çankaya ile ikinci at olarak düşünüyoruz. Arkasından üç numara Madame Oracle Mehmet Salih Çelik, iki numara Özay Suzana Fatih Sultan Mehmet Sansar ve bir numaralı Angel in the Snow Fesih Çetinbaş. Bu koşuyu biraz zor düş- gördüm. Yarışın dişilere ait olması, handikap on beş olması. O yüzden kalabalık tuttum. Sıralama yedi, sekiz, üç, iki, bir. İkinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta ise sekiz numaralı Araslı torunu Mehmet Salih Çelik'le ilk startında ikinci olmuş bir isim. Art, arkasından burada on iki numaralı Süratli Kız. O da gayet istikrarlı yarışlar olan, kısrak babası da Kaysbert olan ve Müslüm Çelik'in bindiği bir safkan. Dolayısıyla iki at ön planda ilk etapta sekiz ve on iki. Rakip olarak biraz daha yeri olanlar altı numaralı Gelci Hanım'a Vedat Abiş'le ve beş numaralı, beş numaralı Dragster Gökhan Kocakaya ile dikkat diyoruz. Sıralama sekiz, on iki ön planda, altı ve beş daha sonra ikinci koşu için. Üçüncü koşu şart beş dişilere ait iki bin metrelik bir yarış. altı ismin mücadelesinde ben iki safkanı birbirinden ayırt edemedim. bir numaralı Irmak Su burada aprentisi İsmail Yıldırım'la beş kez koşu, koşup üç kez kazandı. Ve iki numaralı Hoş Seda, o da İshak Yavuz'la dokuz kez koşup dört kez kazandı. bir ve iki bence yeterli olacak gibi duruyor bu yarışta. Dördüncü koşu dört atlı bir yarış. iki yaşlı İngiliz taylarının kısa vade altı bin dört yüz çim yarışı. Burada iki safkan bence çok ön planda. Biri dört numaralı Twin Lannister, diğeri ise üç numaralı Patrick Star. Ben burada biraz riske gireceğim. dört atın koştuğu yerde tek geçmek bana daha mantıklı geliyor. En azından yüzde yirmi beş şansınız var. Ve ilk startını kazanırken oldukça iyi bir derece yapıp rakibine de kolay hakimi olan dört numaralı Twin Lannister biraz daha bende ön planda. Bu safkan çünkü önemli de bir orijine sahip. Baba taraf Torok, anne tarafı Thunderbolt'un annesinden geliyor. İlk startında da zaten tuttuğum bir safkandı. bir on sekiz on beş ile koşmuştu bin üç yüz çimi Gökhan Kocakaya ile ve en önemlisi de e, rakibine beş buçuk boy, ikinci olan safkan'a beş buçuk boy fark atmıştı. Dolayısıyla üç numarada çok iyi bir safkan ama birinden birine tek tercih etmek gerekli bence. Ben dört numarayı tutuyorum. yedili plase ve birinci altının dördüncü ayağı için dört numaralı safkan bankomuz. beşinci koşuyla ikinci altılı saat on beşte başlayacak. üç yaşlı Araplar şart dört bin dört yüz çimde on ismin mücadelesi. Burada favorimiz altı numaralı Oğuz Hantay Gökhan Kocakaya. Rakibi yedi numaralı Göğübeli Müslüm Çelik. sekiz numaralı Görkemli Kız elli üç kilo apranti Mehmet Nuri Sunkar'la. Onun dışında bir numara Baba Deniz Vedat Abiş ve iki numara Necmi Baba Ahmet Çelik. Sıralama altı, yedi, sekiz, bir ve iki. altıncı koşu meydan. üç yaşlı Araplar bin dört yüz çime çıkıyorlar. Bu yarışta ise dört numaralı Karartı ile başlayacağım. Eray Çizik idaresinde, rakibi sekiz numaralı Eşay Müslüm Çelik'le. Daha sonra iki numaralı Direkli Ağası diyorum Hışman Çizik'le. Daha sonra yeri olanlar on bir numaralı Sakarbaşı Kızı Fesih Çetinbaş ve beş numara Platform Mehmet Nuri Sunkar'la. Yani bu koşuda biraz bence zor. dört, sekiz, iki ön planda, on bir ve beş daha sonra. yedinci koşuya geldik. Şart dört dişilere ait, aynı zamanda Yamak iki yani apranti yarışı, mesafe bin dört yüz. sekiz atın mücadelesinde bir numaralı Tumbul Çiçeği. Burada önceliğimiz Kaysbert yavrusunu tutuyoruz. İsmail Yıldırım aprantisiyle. Rakipler iki numaralı Herekli Mehmet Nuri Sunkar aprantisiyle ve son olarak da beş numaralı Şirin mi Şirin Enes Bozdağ aprantisiyle. bir iki beş dedim yedinci koşu için. sekizinci koşu uzun yayla koşusu, kısa vade sekiz, iki bin sekiz yüz metre çim pistte gerçekleşiyor. üç yukarı İngilizlerin mücadelesi, e, uzun mesafeli böyle iki bin sekiz yüz metrelik yarışlar çok ender görülür. Geçen sene mister Görkem'in kazandığı bir yarışmış bu arada bu koşu. Onu da belirtelim. Bu sene ise benim favorim iki numaralı Azmin Zaferi Gökhan Kocakaya ile rakibi üç numaralı Golden Roller Akın Sözen'le ve son olarak da dört numaralı Hunting Özcan Yıldırım. iki üç dört diyorum bu yarış için. dokuzuncu koşuya geldik. Handikap on dört, dört yaşlı Arapların bir mücadelesi bin dokuz yüz şimdi yedi ismin mücadelesinde favorimiz iki numaralı Ateş Ayaz Gökhan Kocakaya ile rakibi ise beş numaralı Felhan Alp Eray Çizik'le. Daha sonra da altı numaralı Kral Arek Mehmet Salih Çelik'le uygun kilosuyla sürpriz. Sıralama iki, beş, altı.
Ve son koşu bankomuz ikinci altılar için son koşuda üç yaşlı Arapların Maiden bin dört yüz çim yarışında ilk startındaki ikinciliğini beğendiğim, güzel galoplarını da devam ettiren sekiz numaralı Ben Deme Hışman çizikle banko olarak tutuyoruz. sekiz numara tek son koşuda. Böylece on koşuyu da kısaca yorumlamış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu videonun arkasından İzmir'de on koşulu bir bülten var. Diyarbakır'da da altı koşulu bir bülten var. Onların da tahminlerini izleyebileceksiniz kanalımızdan, videolar kısmından. Şimdilik vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yoğun bir cumartesi günü her zaman olduğu gibi üç tane yerli yarış programı. Dersimize çalıştık. Tabii ki son karar her zaman olduğu gibi sizde. Bizler çünkü videoları çok erken saatlerde yirmi dört saat önceden genelde çekiyoruz. Bizler de duruma göre değişiklikler yapabiliyoruz yarış saati yaklaştıkça. Bu yüzden sizler de mutlaka tuttuğunuz atlara göre değişikliklerinizi yaparsınız. Ana şablonumuz ilk etapta bu şekilde tabii ki. Şimdiden e, herkese iyi tatiller, bol şanslar diliyorum.